Evet, bu Davutoğlu'nun çıkışı, yani AK Parti ile ruhunun bir olduğu, işte az önce de paylaştık, bir tamamlanma olacaksa ya da bir yine değişimler söz konusu olacaksa destek vereceği minvalindeki açıklamalar noktasında işte gözler Babacan'a da çevrilmişti. Deva Partisi, yani partiniz Genel Başkanı Babacan'sa bu konuda net bir açıklama yaptı. Davutoğlu'nun aksine şunu söyledi az önce yeni açıklaması: kök sebepler değişmediği için ayrıldık. Şimdi ne değişti ki geri dönelim? Deva Partisi sapasağlam yerinde duruyor diyerek partisinin ilkelerinden kesinlikle taviz vermeyeceğinin altını çizdi. Böylelikle Davutoğlu'nun söylediklerinden Babacan'a gözünü çevirenlere de sanırım cevap vermiş oldu. Kimileri de baktık sosyal medyada Babacan Davutoğlu gibi AKP'ye cilve yapmadı diyen, böyle yani bu tarz görmek isteyenler de olmuş. Ne diyorsunuz bu başlıkla birlikte? Sizin de görüşünüzü alalım.
Şimdi Gizem Hanım, son günlerde biz Sayın Davutoğlu'nun yaptığı açıklamalara bazen şaşırarak, bazen de tabii onun ifadeleriyle yön değiştiren haliyle de temkinli bir şekilde yaklaşıyoruz. Çünkü o hani bunun bir geriye dönüşün ışığı olmadığını ifade etmediğini bugün yine ekranlarda söylüyordu. Ben AK Partili seçmenle iletişimimi kesmedim şeklinde. Yani bir ihtiyaç olursa değişen, dönüşen süreçte biz varız gibi böyle yine bir tabii farklı bir söylemi vardı. O onların kendi duruşudur. Saygı da duyarız ama Genel Başkanımız bu akşam bir yayındaydı. Tam da sizin dediğiniz gibi Deva Partisi kuruluş ilkeleriyle dimdik ayakta, ne yaptığını biliyor, tarihin neresinde durduğunu. Biz bunu hep söylüyorduk. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanı kullanıyor ama biz altılı masa için bu ifadeyi kullanmıştık. Biz ülkemiz için tarihin doğru yerinde durduk diye ifade etmiştik bunu defalarca. Bugün de Deva Partisi nerede durduğunu iyi biliyor. Çünkü hem AK Parti'nin içinden çıkmış hem de kısmen farklı partilerden gelen arkadaşlarımız var. Keza ben de ilk zamanlarında 2002'de kurulduktan bir müddet sonrasına kadar AK Parti'nin içinde, AK Parti olduğu dönemlerde ben şimdi daha AKP'lileşen bir AK Parti olduğunu, kendilerinin de değişip dönüştüğünü sık sık ifade ediyorum. O zaman yönetici olarak bulunmuştum. Sayın Babacan'la tanışmazdık ama benzer ilke ve duruşla ben de aralarından çıkmıştım. Yanlış işler olduğunu, yanlış politikalar, stratejilerle yol alındığını yönetim kurullarında defalarca ifade etmişimdir. O değişim dönüşümü gözlerimle izlemişimdir, tanıklık etmişimdir. Keza Sayın Cumhurbaşkanı da sık sık duyuyoruz değişim, tazelenme, yenilenme, hatta öze dönüş tanımlarını kullanıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü o kendisi de farkında 2015'te %49,5 gibi yüksek bir orandan bugün Suriye'nin bu havasını küçük bir oynama yapmış olabilir ama dışarı aldığımızda, dışarıda tuttuğumuzda %30'ları ancak bulan bir AK Parti'nin MHP'nin yoldaşlığı olmadan, desteği olmadan seçimlerde nasıl da zorlukla yol aldığını hepimiz gördük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, genel seçimlerde bir kayıp söz konusu çünkü aynen futbol maçı gibi maçın bir kazananı var.
Evet.
Ama baktığınızda %48'e 52, tabii hemen toparlıyorum.
Erken seçim bekliyor musunuz? Çok özür dilerim.
%48'e 52 öyle büyük farklar değil. Yani Sayın Erdoğan'ın endişelenmesinde hak var. Şimdi çarşının pazarın bu haliyle yeniden rahat bir galibiyet AKP için çok mümkün değil. Ama bu Suriye'den gelen kendileri için rüzgarı iç siyasette devam ettirebilirlerse ve ekonomiyi de biraz daha toparlayabilirlerse, ki zor, yani bu önümüzdeki dönemin faiz açığı yaklaşık 2 trilyon ve bu da faizden kaynaklanan bir cari açık var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütçe gelir ve giderleri arasında çok ciddi bir faiz yükü var. Ve bu faiz yükünü vatandaşların üzerine vergi salarak, vergi oranlarını arttırarak, bireylerin üzerinden, kazançların üzerinden, çalışmaların üzerinden vergilendirerek almaya çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ülkenin aslında hükümetin ekonomik durumu zorluklar içinde.
Hı hı.
Eğer bir böyle bahar havası yakalayabilirlerse erken seçime gitmek isteyebilirler. Ama ben bunu da zor görüyorum.
Peki.
Giderlerse de kazanmaları öyle cepte değil yani. Onu ifade ederek toparlayayım süremiz az olduğu için.
Peki. Çok teşekkürler. Evet.